Serkan Bey biber verir misin?
Tabii bebeğim. Hayır pardon.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şu aşotunu alabilir miyim?
Aşotu.
Allah bereket versin. Masada neden çatal yok acaba?
O sizin hayvanlığınız. <laughs> Bak ben çatalla yiyorum.
Biz, biz canavar mıyız oğlum?
Siz çatalı arıyor musunuz? Ha, yokluğunu, yokluğunu hissediyor musun sen?
Baba, babası neydi şu şeytanların üç tırnaklı var ya.
Abi ya karşıya ya çatal gelmem.
Üç tırnaklı. Eee?
Çapan mı ne? Onunla ye, tırpanla yiyor.
Tırpan tırpan.
<laughs>
<laughs> Tırpan tırpan.
Karşıya hele her şey gelmem.
Domatese batı demiş tırpanı.
Oğlum ben balığı da ondan alayım.
Bu maydanozu böyle doğrarken sardınız mı tekrar?
Vallahi suyun altına koyduk açtık kaldırdık. Hiç üzenmedik.
Şimdi ne ettin? Tekrar bir daha suyu lazım dolu derken.
Suyun altına koyduk.
Aşina mı?
Altına koyduk. Musluğu açtık. Kapattık.
Mıslığı mı? Mıslık.
Aç dedim aç. Açtık kapat. Kapandı.
Ha şu kediyi alın ya.
Ben kola içmeyi unuttum.
Niye? Boş buraya gitmedim kula.
Soğuktan. Soğuk mu?
Kedi gel ya.
Ne alaka?
İnönü Caddesi'nde büyüdüm oğlum ben.
İnanın caddesinden mi?
He, senin gibi Karşıyaka'dan büyüdüm.
Baba biz karşıya olmaktan gurur duyuyoruz. Ha bir de şu elektriği açtılar iyi ucu da.
Elektrik yok mu? Ne elektriği? Mumu bulamıyorum.
Lütfen babamın hediyesi olan evde böyle konuşma Selçuk. Karşıyaka ne ya?
Ben?
On, onlar kim?
Oğluna bakarsan neneye ne diye etti arabaya da.
Geçen öyle dedin de <clears throat> şu salağı B M W'ye verdim. Sen tut Ordu Caddesi'nden kenara koy arabayı. Trafik çekmiş arabayı çekicinin üstünde gördüm. Bunu aradım, araba nerede diyor bana da ha.
Ayrılın da.
Geri zekalı mal.
Ayrılın da abim
Ay Allah'ım sen nasıl yalan söylüyorsun?
Yalan söylüyor.
Abi.
Sen sen ne hata sen? Ben kayıklı motordan yükseğe binmemişim. Sen her şeyi B M W veriyorsun.
Yok hiçbir şey yok.
Bugün bir telefon açtım şuraya, bir tane araba gördüm internetten. Aradım ne kadar satıştan bunu?
Eyüp Bey babanızın hal hatırı nasıl? Bakkal nasıl gidiyor? <laughs>